Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fİ yayınlarının çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden üçüncü fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa otuz üçün çözümlerini inceleyeceğiz. Süreç izleme testi üçün devamı niteliğinde bir sayfa. Bakalım sekizinci sorumuz bize ne diyor? Bir kenarı doksan metre olan kare şeklindeki bahçenin çevresi kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bir karenin bir özelliğini hatırlamamız gerekiyor. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bütün iç açıları da dik açıdır ama onu burada kullanmıyoruz. Bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu bilmemiz da bu sorunun çözümü için yeterli. Bir kenarı da doksan metreymiş bakın. O halde biz bu karenin çevresini nasıl hesaplıyoruz bakın. O zaman tüm kenar uzunlukları doksan metre ise bir kenarı dört ile çarpmamız çevreni bulmamıza yeterli olacak. O zaman dört tane doksan çarparsak bakın üç yüz altmış metre olarak buluruz. Ama bize istenen birim metre değil kilometre cinsinden. O halde bizim üç yüz altmış metreyi bakın kilometreye dönüştürmemiz gerekiyor. Metrenin üst katlarını bir hatırlayalım. Metre, bir üstünde dekametre, bir üstünde hektometre, en üst e, en üst basamakta da kilometre olduğunu söyleyebiliriz. Biz metreden kilometreye çıkacağız. Yani üç basamak yukarı çıkacağız. O zaman verilen sayıyı üç defa ona bölmemiz gerekiyor. O halde bir defa ona böldük bakın. Sonundaki bir sıfırı sildik. Bir defa daha ona bölersek virgül buraya gelir. Bir defa daha ona bölersek bakın sıfır virgül otuz altı olur ki bu da bizim aradığımız değerdir. Yani tam yüzde otuz altı kilometreymiş çevresi. O halde doğru cevabımız seçeneğidir. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Adil Bey evine bir buçuk kilometre uzaklıkta bulunan göletten borular yardımıyla bahçesine su götürecektir. Her bir borunun uzunluğu dört metre olduğuna göre bu iş için bir tane boruya ihtiyaç vardır diye sorulmuş. Bakın bir tane borunun uzunluğu metre cinsinden verilirken e, evin e, göle olan uzaklığı ise kilometre cinsinden verilmiş. O halde birini birine dönüştürmemiz gerekiyor. Genellikle büyük olan birim küçük olan birime dönüştürülür. Çünkü e, her bir basamak aşağı indiğimizde sayı onla çarpılacağı için çarpma bölmeye göre daha kolaydır. O halde bizim kilometreyi metreye dönüştürmemiz gerekiyor. O halde metrenin üst katlarını yazalım. Metre, bir üstünde dekametre, bir üstünde hektometre, en üstte de kilometre vardı.
Biz kilometreden metreye geçiş yapmak istiyoruz. Yani üç basamak aşağı ineceğiz. Yani verilen sayıyı üç defa onla çarpacağız. Peki bir buçuk. Bir defa onla çarparsak bakın on beş olur. Bir defa onla çarparsak yüz elli olur. Bir defa daha çarpmamız gerekiyor. bin beş yüz metreymiş bakın evin gölete olan uzaklığı. O halde bin beş yüz metre uzaklık var. Bir tane borunun uzunluğu da dört metre olduğuna göre bin beş yüzü dörde bölmemiz gerekecek. beş yüzü de dörde bölersek bakın üç yüz yetmiş beş tane borunun olması gerektiğini söyleyebiliriz ki doğru cevabımız D seçeneğidir. Gelelim onuncu sorumuza. Yukarıda verilen toplama tablosuna göre A, B, C ve D yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye sorulmuş. A yerine hangisi yazılması gerekiyor? Öncelikle onu bulmaya çalışalım. Bakın A'yı nasıl bulacağız? on metre ile beş yüz desimetreyi toplayarak bulacağız. Ama bunların birimleri birbirinin aynısı değil. Dolayısıyla bu halde toplama yapamayız. Birini birine dönüştürmemiz gerekiyor. Dediğim gibi genelde büyük olan birim küçük olan birime dönüştürülür. Ve o halde şöyle bir şey yapalım. Seçenekleri de bir inceleyelim bakın burada. Sonuçta bir test sorusu, uyanıklık yapalım. Bakın seçeneklerin hepsi metre cinsinden verilmiş. O halde biz büyüğü küçüğe dönüştürmek yerine verilen bu birimlerin hepsini metreye dönüştürmeye çalışalım ki sonradan seçenekleri incelediğimizde zorluk çıkarmasın. E, o halde burası zaten metre cinsinden verilmiş. Burası da metre cinsinden verilmiş. Bizim bir desimetreyi bir de kilometreyi metreye dönüştürmemiz lazım. Metrenin ast katlarını bir yazalım. Bir altında desimetre, bir altında santimetre, en alt basamakta da milimetre var. Devam edelim. Bir üstünde dekametre, bir üstünde hektometre, en üstte de kilometre vardı. Şimdi biz yirmi kilometreyi metreye dönüştüreceğiz. Yani bir, iki, üç basamak aşağıya ineceğiz. üç defa onla çarpacağız. O halde burasının yirmi bin kilo, yirmi bin metre olduğunu bakın söyleyebiliriz. Devam edelim. Bir de beş yüz desimetreye dönüştürelim. Desimetreden metreye, metreye bir basamak yukarı çıkıyoruz. Bir defa ona böleceğiz. O halde sondaki bir sıfırı sileceğiz. O halde burasının da elli metre olduğunu söyleyebiliriz. O halde A ne olacak? Bakın on metre ile elli metrenin toplamı olacak ki bu altmış metredir. B iki yüz metre ile on metrenin toplamı olacak. iki yüz on metredir.
C yirmi bin metre ile elli metrenin toplamı olacak ki bu da yirmi bin elli metredir. D de yirmi bin ile iki yüzün toplamı olacak ki bu da yirmi bin iki yüz metredir diyebiliriz. O halde bakın A seçeneği var. B seçeneği de var. C seçeneği de var ama D seçeneği yok. on beş metre diye bir sonuç bulmadık. O halde yazılamayan on beş metredir. Yani D seçeneğidir. Gelelim on birinci sorumuza. Yukarıdaki eşitliğin sağlanması için noktalı yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Sırasıyla olması bizim için önemli olabilir. Bakalım. Bakalım. bir kilometre ile yüz metreyi toplamış. Bu bir, bu kadar metre ve bu kadar metre. Öyle değil. Şimdi öncelikle bu kadar metre ve bu kadar desimetreye eşitmiş. Şimdi bir bakalım ikisinin toplamı kaç yapacak? Öncelikle bin metreyi metreye dönüştürelim bakın. Pardon, bin kilometreyi metreye dönüştürelim. bir kilometre bakın en üst basamakta kilometre, bir altında hektometre, bir altında dekametre, bir altında da metre vardı. Kilometreden metreye geçiş yapıyoruz. Yani üç basamak aşağı iniyoruz. Yani üç defa onla çarpmamız gerekiyor. O halde üç defa onla çarparsak burasının bin metre olduğunu söyleyebiliriz. O halde bin metre ile yüz metreyi toplarsak bakın bu toplamda ne yapar? bin yüz metre yapar diyebiliriz. O halde burası da buradaki sayıyla buradaki sayının toplamının bin yüz olacağını söyleyeceğiz. Şimdi seçeneklerden gitmeye çalışalım. Bakın yüz metre ile yüz desimetrenin toplamı. yüz metre tamam. yüz metredir. Diğer yüz desimetre bakın. Desimetrede metrenin bir altındadır desimetre bakın. Bir basamak yukarı çıkıyoruz. Demek ki bir defa ona böleceğiz. Demek ki burasının on metre olduğunu söyleyebiliriz. İyi de yüzde onu toplarsak yüz on yapar bakın. Buranın toplamı yüz on metre yapar. Benim bin yüz metreye ihtiyacım var. Demek ki A seçeneği elendi. Devam edelim. Burası zaten on metre. Burası da yüz desimetre. yüz desimetreyi de metreye dönüştürürken bir defa ona bölüyoruz. Burası da on metreye eşit. on metre on metre daha yirmi metre yapar. Benim bin yüz metreye ihtiyacım var. Peki B seçeneği de yanlıştır. Devam edelim hemen. C seçeneğinde bakın burası bin metre olur.
Burası da bin desimetre. bin desimetreyi de metreye dönüştürürken bakın sonundaki bir sıfırı sileriz. yüz metre olur ki bin metre ile bakın yüz metreyi toplarsak yüz metre elde ederiz ki biz de zaten bin yüz metre arıyorduk. Halde C seçeneği bizim için doğru cevap olacak. Yine de D seçeneğini inceleyelim. Burasının yüz metre olduğunu söyleyeceğiz. Sırasıyla yazıyoruz ya, önce buraya sonra buraya yazıyoruz. Burası da bin desimetreymiş. bin desimetreyi de metreye dönüştürürken bakın sondaki bir sıfırı sileceğiz. Bir defa ona böleceğiz. Burası da yüz metre yapıyor. İkisini toplarsak iki yüz metre yapar. Ben bin yüz metre arıyordum. Dolayısıyla bu da yanlıştır. O halde doğru cevabımızın C seçeneği olacağını söyleyebiliriz. Geldik on ikinci sorumuza. Yukarıda verilen iki yüz santimetre uzunluğundaki ağaç her yıl beş desimetre büyüdüğüne göre on yıl sonraki boyu kaç metre olur diye sorulmuş. Şimdi farklı birimlerimiz var. Bir kere ağacın boyunu iki yüz santimetre, yani santimetre cinsinden vermiş. Her yıl büyüdüğü miktarı desimetre cinsinden vermiş. Sonucu metre cinsinden soruyor. Demek ki biz aslında ne yapacağız? Öncelikle kaç desimetre e, uzadığını ya da kaç santimetre uzadığını bulalım. Sonra e, bunu metreye çevirelim. Ağacın başlangıçtaki boyu zaten iki yüz santimetreydi. Her yıl beş desimetre büyüyor. Şimdi beş desimetre kaç santimetredir? Bunu hesaplamaya çalışalım. Metre vardı. Bir altında desimetre, bir altında santimetre, en altta da milimetre vardı. Biz desimetreden santimetreye geçiş yapmak istiyoruz. Bir basamak aşağı iniyoruz. Yani bir defa onunla çarpacağız. O halde her yıl beş desimetreyi de şuraya yazalım. Şöyle diyelim. beş desimetre kaç santimetre yapıyor o zaman? Bir defa onunla çarpacağımıza göre elli santimetre yapacağını söyleyebiliriz. Şimdi bir yılda elli santimetre uzuyormuş. on yılda kaç santimetre uzar? Tabii ki de elli çarpı ondan beş yüz santimetre uzar. Şimdi başlangıçtaki boyu iki yüz santimetreydi. beş yüz santimetrede on yıl boyunca uzadı. Toplamdaki uzunluğu artık yedi yüz santimetre yaptı. Ama bize sonucu metre cinsinden istiyordu. O halde santimetreyi metreye dönüştürmemiz gerekiyor. Yani santimetredeyiz biz, iki basamak yukarı çıkacağız. Yani sayıyı iki defa ona böleceğiz. O halde bir defa ona böldüm. Sondaki bir sıfırı sildim. Bir defa daha ona böldüm. Bir sıfır daha sildim. O halde buranın yedi metreye eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir.
Gelelim bu sayfamızın son sorusuna. Yüksekliği on beş desimetre olan yukarıdaki depodan bir miktar su dökülerek su yüksekliği sekiz yüz milimetreye düşürülmüştür. Buna göre dökülen suyun yüksekliği kaç desimetredir diye sorulmuş. Ee, bizden istenen birim desimetre cinsinden. Sonucu desimetre cinsinden istiyor. Şimdi başlangıçtaki boyu güzel, desimetre cinsindendi. Ama son durumda kalan boyu bakın milimetre cinsinden verilmiş. O halde bizim sekiz yüz milimetreyi desimetreye dönüştürmemiz lazım. Milimetre birimler içerisinde, uzunluk ölçü birimleri içerisinde en alt basamakta yer alıyordu. Bir üstünde santimetre, bir üstünde de desimetre vardı. Daha üstlerini yazmıyorum çünkü bizim için bu soruda lazım değil. O halde bizim milimetreyi desimetreye dönüştürebilmemiz için iki basamak yukarı yükselmemiz gerekiyor. Yani sayıyı iki defa ona bölmemiz gerekiyor. O halde bir defa ona böldüm, sondaki bir sıfırı sildim. Bir defa daha ona böldüm, sondaki bir sıfırı daha sildim. Demek ki burası sekiz desimetreymiş. Şimdi başlangıçtaki yükseklik on beş desimetreydi. sekiz desimetre son durumda su kaldı. O halde yedi desimetresi dökülmüştür diyebiliriz. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.